Merhaba çocuklar. Bugün fen bilimlerinden bir soru çözelim. Kuvvetle ilgili bir soru. Okuyalım sorumuzu. Elif ile Eren arıza yapan arabalarını iterek tamirciye götürmek istiyor. Beraber arabalarını itmeye başlayınca hareket ettiremediklerini fark ediyorlar. O sırada yoldan geçen üç kişiden yardım istiyor ve onlarla birlikte arabalarını yakındaki bir tamirciye kadar itiyorlar. Bu olaydan aşağıdaki hangi sonuç çıkarılır diyor. Kesin bir sonuç çıkarmamız, bu olaydan bir sonuç çıkarmamızı istiyor. Şimdi olaya bir bakalım neymiş? Elif'le Eren'in arabaları arıza yapmış. Beraber itmeye çalışmışlar fakat itememişler. O sırada yoldan geçen üç kişiden yardım istemişler. Sonra herhalde burada anlıyoruz ki onlarla beraber itmeyi ancak başarabilip tamirciye kadar götürmüşler. Kendi başlarına itememişler. Yardım isteyip beraber itmişler. Buradan anladığım olay bu. Bakalım şimdi şıklara. Hangi sonucu çıkarırım? Bir cisim sadece iterek harekete geçer. Bilemedik. İtme kuvveti her şeyi harekete geçirir. Bilemedik. Cisimler yeterli kuvvet kullanıldığında harekete geçer. Bıraktık. İtme kuvveti sadece durdurmada kullanılır. Şimdi bütün şıkları okuduk. Sonra teker teker yukarıdaki olayla ilgili olanı bulacağız. İtme kuvveti sadece durdurmada kullanılır dedim. Bu yanlış zaten. İtme kuvveti sadece durdurmada kullanılmaz. Bu yanlış ama zaten olayla da ilgisi yok. Bunu ne yaptım? Direkt eledim bu şıkkı. Üç şıkka indirdim. İtme kuvveti her şeyi harekete geçirir. Geçirdi mi harekete her şeyi? İttiler, iki kişi ittiler. Harekete geçirdiler mi arabayı ilk başta? Geçiremediler. O zaman itme kuvveti her şeyi harekete geçirmez. Bu olaydan bak bu çıkarımı yaptım. Bu şıkkımı da eledim, ikiye düşürdüm. Şimdi cisimler yeterli kuvvet kullanıldığında harekete geçer. Burada yeterli kuvvet diyor. Bakın bir kuvvet uyguladık, harekete geçmedi. Demek ki yeterli değildi. Yardım alarak harekete geçirdiler. Yeterli hale geldi o kuvvetin gücü cismi itiklemeye ve böylece cisim harekete geçti. Bu şık yukarıdakiyle daha ilintili gibi ama hemen karar vermiyorum. Bir cisim sadece iterek harekete geçer. Bir cisim sadece iterek mi harekete geçer? Hayır. Yukarıdaki, o zaman bu şıkkımı da eledim. Benim doğru cevabım ne? C. Yukarıdaki olaydan çünkü bir sonuç çıkardım. Cisimlerin yeterli kuvvet uygulandığında harekete geçtiğini anladım. Bu olay bana bu cevabı sundu. O zaman cevabım nedir? C şıkkıdır.